Arkadaşlar tekrar merhabalar. Saratoga tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları gene sizlere aktarmaya çalışacağım. Kalabalık bir koşu programı var. Güzel de ikramiye gidebilir bulabilirsek. Birinci koşu şartlı mücadele, iki nolu safkan tek yarışını kazanan, son yarışını kazanan tek safkan durumunda yarışta etkin olabilir. iki. beş grubun kaliteli atlarından bir sürpriz yapacak saf, safkanlarından birinci plaseleriniz için önereceğim safkanlar oldular. Altılı başlangıcı ikinci koşu maiden dişi bir nolu safkan. Burada grubun kaliteli atlarından görünmekte. Irat Ortiz A G F'dir bu at. Ee, hani A G F'ye terslik yapmazlarsa kazanır da. Ekürsi de o da iyi durumda gördüğüm kadarıyla. Ekürler ağırlığını koymaları gerekir. Yaş avantajı birden yana. İkisi birden çıktı. dokuz iki e, rakip olarak önereceğim safkanlar oldular. Ve diğer atlar eğer bir eksik koşar ise e, diğer atların da sırasıyla beş, üç, yedi diye giden sıralama mevcuttur her zaman için. Diğer atların şansı olabilir. Yani ekürlere bağlı oranın bitişi. Üçüncü koşu Stakes bir koşu. Yeni başlamış taylar. Meydandan çıkmışlar bunlar. Burada e, grup çok yakın, dengeli bir grup. İçlerinde tek dişi var. O da A G F almış durumda. Hani e, ben kolay kolay ayıramam böyle grupları. A G F'leri de takip edebilirsiniz. Hepsini de yazabilirsiniz. Kararı size bırakıyorum. Çok yakınlar birbirlerine. Yani meydandan çıkmayan bir at var. O dahi, dört dahi yarış kazanabilecek durumda gördüm. O yüzden ayırmak istemedim. Kararı size bırakıyorum. Maiden dördüncü koşu. Maiden dışı yedi nolu safkan. Kazancı en yüksek, kaliteyi düşürmemiş bir safkan. Normalde bu da Irat Ortiz A G F işte. Ağırlık bilmezse kazanırdı. Bunlar hep tek olacak atlar. Kazanacak atlar. Irat Ortiz'in bindiği atlar. Deneyebilirsiniz. At yazmak isteyen arkadaşlar bu atın yanına üçü öneririm öncelikle. üç, iki, beş, dört, yeni koşan dört yaşında. Bunlardan sürpriz gelecektir. Beşinci koşu tekrar maiden dışı. Burada da üç dört tane at çok yakın çıkıyorlar ama grubu ayıran iki tane safkan var. Birisi on nolu safkan, diğeri de altı nolu safkan. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç. Ortiz'de Tyler. Ortiz kardeşlerin diğeri. on altı altı on birinin kazanması normal. Yarıştan çıkarlarsa ya da başka şeyler olursa on dört, on iki, dokuz, bir, on üç gibi safkanları değerlendirmeye alın arkadaşlar.
Altıncı koşu şartlı bir yarış. Burada da iki safkan ön planda çıktı bende. dokuz ve altı nolu safkanlar kuponlarınızda mutlaka olsun. Ön plandalar. on iki bende sürprize çıkar ancak kazanma ihtimali var. Ve diğer atlar beş dahil, beş yaşın avantajı var bu safkanda. beş dahil, beş on iki. Diğer atlar tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. yedi, on, on dört, iki, sekiz görebildiğim safkanlar oldu diğer grupta. Çıkacak atlar var illaki. Yani pist değişikliği de var. Dün çıkan atı tekrar yarışa soktular. T C K'da çıktı gözüküyordu. Ben de çıkışını yaptım. Yarış koştu at birinci geldi. Yani bizim T C K mı hata yaptı bilmiyorum. Ben de iki kere kontrol ederim yanlış yapmayayım diye. Bende değildi hata, bence T C K'da bir sıkıntı var idi. Ya da sonradan tekrar yarışa koyuyorlar. Bilmiyorum artık ne yaptılar. Ya dikkat edin derim. Çıkacak atlar mutlak olacaktır. Arada bir pist değişikliği oluyor buralarda. Yedinci koşu şartlı mücadele. Ekürler on üç bir ikisi birden ön planda çıktı kalite handikap puanlarıyla. Birinde Irat Ortiz var. Birinde tanımadığım birisi var diyeyim. bir on üç kazanabilirler. Hani son ayak teki isteyen arkadaşlara öneririm. Zor bir grup. Yakın birbirlerine. Ancak ön plana çıkarabildiğim safkanlar ekürler oldu. on iki, altı ve on nolu safkanlar. Ekürlerden sonra yazılması gereken görebildiğim diğer safkanlar. Ve bunlardan dışına çıkarsa sürpriz artık. on bir, dokuz, sekiz, iki ganyanlı geleceklerdir sekiz ve iki. Sürpriz atlarıdır buranın. Yeriniz varsa yazmanızı öneririm. Saratoga bugün bende böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşça kalın.